Dernekler Şirvanlıları bir araya getirdi. Şirvan dernekleri İstanbul'da yaşayan Şirvanlıları piknikte bir araya getirdi. Şirvan Dernekler Federasyonu Başkanı Orhan Pınar, Şirvan Köy Dernekleri Başkanı İdris Ayık, Saraz Dernek Başkanı Hurşit Kenben, Salanzo Dernek Başkanı Faik Eres, Deyina Dernek Başkanı İshak Selber, Kevican Dernek Başkanı Mehmet Şirin Ön, Merana Dernek Başkanı Beşir Padir, Mavi Dernek Yönetimi, Hizmet Dernek Yönetimi, düzeltiyorum, Hizmin Dernek Yönetimi, Hesraz Dernek Başkanı Mustafa Sungu, Şirvanların bir araya gelmesinde çaba sarf edip Şirvanları bir araya getirdiler. Bir araya gelen Şirvanları Siirt'ten bir heyet ziyaret etti. Siirt DEM Parti İl Eş Başkanı Kenan Bilge, Belediye Eş Başkanı Mehmet Kayısı, Belediye Meclisi üyeleri ve DEM Parti Siirt Milletvekili Sabahat Erdoğan Sarıtaş piknikte bir araya gelenleri ziyaret edip onlarla halay çektiler, müzik eşliğinde govendler çektiler. Daha sonra birlikte yemek yediler ve doyasıya eğlendiler. Biz Siirt24haber olarak bu faaliyetlerinden dolayı dernek ve dernek yöneticilerini kutluyoruz, mutluluklar diliyoruz. Bir araya geldikleri bu etkinlikte müziğin sesini kıstık çünkü müzik telif atıyor. Bizi anlayacağınızı umuyoruz. Siirt24haber olarak kanalımızı takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Biz de İstanbul'da yaşayan Şirvanlı hemşerilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Mahkumları sayısı on binlerce, özgürlük mahkumları sayısı on binlerce, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdı. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdı.
Eris Basi Mecbara Kadir Dernek Başkanı Komela Güney Salazı Faik Başkan Faik Eres Hatta selamet tamamı Meyvan Hati Komela Zirzik Sesleri Milletvekili Ma Serde Govenda Vera Tamam meyvanara Milyar Pereki Diyarım oğlum Mezareti Ava Gene ispas Spas Mecbara Kadir Dernek Başkanı Komela Hesas Mustafa Başkan.